Evet kıymetli arkadaşlar, bu videomuzda bir soru çok yorum serimizin bu videosunda bir tane dizi sorusu var. Dizilerle alakalı sorularımızda ciddi anlamda kafa karışıklığı oluşturan bir durum söz konusu. Bu soruyla o kafa karışıklığını tam anlamıyla ortadan kaldıracağımızı düşünüyorum. Bu limit supremum A N, limit infimum A N ile supremum A N ve infimum A N meseleleri ciddi anlamda karıştırılan hususlardır. Bu hususları birbirinden ayırt etmeyi hedefliyoruz aslına bakarsanız bu videomuzda. Şimdi bakın, ben herhangi bir dizi sorusuyla karşılaştığımda dizide supremum, infimum, maksimum, minimum, sınırlılık, sonluluk, limit supremum, limit infimum gibi şeyler sorulduğunda iki tane temel şey yapıyorum mutlaka. İki tane temel şey. Bir, dizinin limitini inceliyorum. Limitini bulmaya çalışıyorum. İki, dizinin terimlerini böyle biraz açıkça yazmaya çalışıyorum. Dizinin limiti nedir hocam? N'i sonsuza götürdüğümüzde, bu arada dizilerde limit dediğimiz şey sadece n'in sonsuza gitmesi durumu için incelenir. Yani n üçe giderken limit nedir diye bir soru olmaz dizilerde. N sonsuza giderken hep limit incelenir. N'i sonsuza götürdüğümüzde ve çiftse n değeri burası pozitif olacağı için şurada limitimizin iki bölü üç geleceğini biliyorsunuz. Yani bu limitimiz ya iki bölü üç olacaktır. Eğer n ifadesi tek sayılarla beraber sonsuza gidiyorsa da burası negatif olacaktır. Yani eksi iki bölü üç olacaktır. Ha, demek ki benim bu dizimin limit noktaları, yani iki tane noktaya yakınsıyormuş bizim bu dizimiz. Yani limit noktalar kümesi diye tanımlayacağım, limit noktalar kümesi diye tanımlayacağım kümemde iki tane eleman varmış. Biri eksi iki bölü üç, biri iki bölü üç. Burada birden fazla eleman olabilir. Sonsuzdan eleman da olabilir. Bir tane eleman da olabilir. Hemen bir ara not verelim. Eğer burada sadece tek bir eleman varsa bu şu anlama gelir. Bu dizimizin limiti var demektir. Eğer birden fazla eleman varsa bu dizimizin limiti yok demektir. İşte bu limit noktalar kümesinin en küçük elemanı olan şu ifadeye alt limit diyoruz. Limitin altına şöyle alt çizgi çizdiğimizde bu alt limit oluyor. Bu alt limitin bir ismi daha var. Alt limitin bir ismi de limit infimum A N'dir. Demek ki bu neymiş? Eksi iki bölü üçmüş. Hocam bu küme içerisindeki en büyük değere de biz üst limit diyoruz. Üst limit A N diyoruz. Bunun bir diğer ismi de limit supremum A N. Bak, infimum A N ya da supremum A N ile lim inf A N, lim sup A N'i birbirine karıştırmayınız, tamam mı? Şimdi ayrımı zaten söylemiş olacağım. Evet, limit infimum A N dediğimiz şey demek ki dizinin limitleri içerisinden seçiliyormuş. Aynı şekilde limit supremum A N de dizinin limitleri arasından seçiliyormuş. O zaman ben size ekstra bir bilgi versem, desem ki limit limit supremum A N eşittir limit infimum A N. Bunlar birbirlerine eşit ise ne dersiniz? Hocam o zaman bu dizinin limiti vardır dersin. Limit A N eşittir işte artık A ise, artık bu neyse diyelim A mı geldi? Demek ki dizinin limitine de A'dır diyeceksiniz. Eğer limit supremum A N limit infimum A N'e eşit değilse Bizim bu dizimizin limiti yoktur diyoruz. Limit supremum A n iki bölü üç, limit infimum A n eksi iki bölü üçtür. Şimdi burada eklemediğim bir öncül daha eklemek istiyorum müsaadenizle. Mesela altıncı madde olarak da diyelim ki dizinin karakteriyle de ilgileniyoruz. Yakınsaklık ve ıraksaklığı inceleyelim diyelim ki. Şöyle yakınsaktır diyelim. Yakınsaktır. O zaman ne diyecektik buraya? Hocam yakınsaktır dedin ama yakınsak dediğin şeyde dizinin limitinin bir reel sayı olması lazım. Yani dizinin limiti varsa dizi yakınsaktır. Dizinin limiti yoksa dizi ıraksaktır. Bu kadar net. E dizinin limiti var mı hocam? Yok. Niye? Çünkü iki farklı noktaya yakınsıyor. Bundan kaynaklı olarak dizinin limiti yoktur. Dizinin limiti olmadığı için dizi ıraksaktır. Az önce iki farklı noktaya yakınsıyor dediğimde hani aklına şey gelmesin hocam yakınsak kelimesini söylediniz. Yani iki tane farklı noktaya yakınsıyor. Dizinin yakınsak olması için tek bir noktaya yakınsaması gerekirdi. Okey, tamam. Bu ne dedim ben sana, bir dizide limitle alakalı, dizilerle alakalı bir soruyla karşılaştığımız her zaman ilk yapacağımız şey dizinin limitlerini bulmak. Bulduk. Bunun üzerinden bir ve ikinci öncülü hemen halletmiş oldum. Hatta şunu bile söyleyebilirim, sınırlılığı da söyleyebilirim. Eğer hocam en sonsuza giderken bu limit noktalar kümesinde herhangi bir sonsuz ibaresi çıkmıyorsa, hep reel sayı geliyorsa, kaç tane reel sayı gelirse gelsin, hep reel sayı geliyorsa bu diziye çok net bir şekilde sınırlıdır dersin. Niye? E bu şu demektir. Bir yerden başlıyor, artıyor, artıyor, artıyor ya da azalıyor, azalıyor. Fark etmez. İstediği kadar artsın, istediği kadar azalsın. Gidip bir yerde tosluyor değil mi? Bir yerde kalıyor. Bir yerde kalıyor. Bundan kaynaklı olarak bu dizi kesinlikle sınırlıdır. Bak yani n'i ister artı son, gerçi artı sonsuza zaten götürüyoruz sadece. N'i artı sonsuza götürdüğümüzde bu dizi mutlaka ama mutlaka eksi iki bölü üç ve artı iki bölü üç ile sınırlanmış olacaktır. Peki nereden başlıyor? İşte dizilerde limitle alakalı soru geldiğinde yapacağımız ikinci çözüm ya da ikinci adımımız. İlk adım limit bulmak. İkinci adımımız da dizinin terimlerini biraz açıkça yazmak. Açıkça yazınca çok daha net soruya cevaplar üretebiliyoruz. Mesela burada pozitif ve negatif değerler gelecek ya mesela. N'in yine çift ve tek olmasına bağlı olarak farklı iki küme gibi yazalım. Mesela çift olması iki, iki ile başlar. sıfır olmaz. Çift olsun diyelim n. iki olursa iki çarpı iki dört, bir daha beş. Bakın beş bölü altı eksi yediden eksi bir olacaktır. dört verelim. sekiz bir daha dokuz olacaktır. on ikiden yedi çıktı beş olacaktır. Doğru mu? Evet. altı verelim. on iki bir daha on üç olacaktır. Ee, on sekiz altı verdim değil mi? on sekiz yediyi çıkarttım herhalde on bir olacaktır. Bir daha bakayım. Ee, iki verdim, dört verdim, altı verdim, on sekiz evet. Bir de sekiz verelim, burada kalalım. sekiz verelim, on altı bir daha on yedi olacaktır. sekiz verelim, yirmi dört. yirmi dörtten yedi çıkarsa bu da on yedi olacaktır. Tamam, problem yok. Bak hocam, şu ilk baştaki ifadeyi ayrı yazalım. Bir tane negatifim var. Diğerleri hep pozitif olarak devam edecektir. Hatta bir tane daha verelim. sekiz verdim mi? on verelim. yirmi bir daha yirmi bir olacaktır. yirmi bir. on verdim. otuzdan yedi çıktı. yirmi dokuz olacaktır. Bak hocam, burada bizim bu dizimiz ne oluyor biliyor musunuz? Bakın Ya burada biraz böyle çok ciddi anlamda kopuk değerler var. Mesela bir virgül bir şey, bir virgül bir şey, sonra bir, yani azaldı azaldı. Gerçi azalış devam ediyor. Hep azalıyor bak. Böyle azalıyor, azalıyor, azalıyor. Yani dolayısıyla nereye doğru bir gidiş var? Nereye bu gidiş? Nereye bu gidiş? Bu gidiş limit noktasına doğru bir gidiştir. Yani iki bölü üçe doğru bir gidiştir. Tamam, bunu hallettim. Sonra geliyorum bak şimdi. Bu sefer tek değerler vereyim. Mesela bir değerini verelim. üç eksi değil mi? bir verdim. Buradan üç gelir. Bir dakika. üç. bir verirsem eksi dört. Yani eksi üç bölü dört. Buradan da eksi geleceği için üç bölü dört olur. Virgül. üç verelim. altı. bir daha yedi. yedi. üç verirsem eğer e, dokuz. yedi çıkarttım. iki olur. Önden de eksi gelecek. Eksi iki herhalde. Şöyle bir şey oldu. Bir daha bakalım. dokuz eksi, evet eksi iki oldu. Sonra mesela beş verelim. on bir. on bir. beş verdim. on beşten yedi çıktı. on beş değil mi? beş verdim. beş verdim. on beşe yedi çıktı. sekiz olur ama önüne bir tane eksiği koyuyorum. Niye? Buradan kaynaklı. Bir tane daha verelim. Bir tane daha verelim. beş vermiştim. yedi veriyorum. on dört bir daha on beş olacak. Bölü e, yedi veriyordum. yirmi birden yedi çıktı. on dört olacak. Yine bunun önüne de eksi koyacak. Şimdi bak dikkat edin. Buradaki peki gidiş nereye? Burada da böyle bir gidiş var. Başını alıp nereye gidiyor hocam? Bu limit noktasına doğru gidiyor. Yani eksi iki bölü üçe doğru da bir gidişim söz konusudur. O zaman işin aslına bakarsanız ben bu dizinin terimlerini bak kabaca şöyle yazabilirim mesela. Dizinin terimleri mesela atıyorum x'lerden oluşuyorsa x elemandır diyebilirim. Şöyle mesela dokuz bölü beşten iki bölü üçe kadar bir azalış var. Yani şöyle yazalım. iki bölü üç, şunu ayrı tutacağım. iki bölü üç, dokuz bölü beş derim. iki bölü üç hiçbir zaman elde edilecek bir değer değil ama dokuz bölü beşi alıyor. Bu oldu. Birleşim, şunu da ayrı değerlendireceğim. O ayrı kalsın. Eksi iki buçuk var. Eksi iki virgül üç var. Yani eksi yedi bölü iki alayım şöyle. Eksi yedi bölü ikiyi aldık zaten. Şu olmuş oldu. Virgül eksi iki bölü üç hiçbir zaman alınamayacak bir değer oldu. Birleşim, işim bitmedi. Hatta şöyle alayım diyelim ki birleşim şu iki değeri. Çünkü niye mesela? Hani biraz absürt değerler. Mesela bu değer biraz aykırı bir değer. Eksi beş. Burada iki bölü üçe gidiş var ama bu böyle uçuk bir değer. Ee, yani ne diyeyim? Ee, aslında e, hani bir mod medyan kavramlarını anlattığımızda böyle e, aykırı bir değer. Dizinin ya da bir e, evet bir sayı dizisi diyebilirsiniz. Bir sayı dizisinin e, aslında aykırı bir değeri olarak tanımlayabiliriz. Neyse çok burada detay vermeme gerektirecek bir durum söz konusu değil. Niye? Çünkü bak burada bir düzen var. Bir düzene göre gidiş varken burada eksi beşte bir değer kalmış. Neyse problem değil. Buraya eksi beş diyorum ve üç bölü dördü de ayrıca alayım. Bunları da böyle ayrıca aldım.
Şimdi böyle aldığımda istersen çok problem değil. Bu eksi beşi getirip atıyorum şunların içine falan bir yere de yerleştirebiliriz. Problem değil. Dizinin terimleri işte bu kümenin içerisinden seçilecek elemanlar olduğuna karar verdikten sonra artık dizinin supremum ve infimumuna karar verebiliriz. Şimdi bak, supremum ve infimum neydi? Önce sözel olarak tanımlarını söyleyelim. Hocam eğer bir dizi alttan sınırlıysa, mesela bir dizinin tüm terimleri mesela bu aralığa bir yere girdiyse, dizi alttan sınırlıysa, yani dizinin tüm terimlerinden küçük ya da eşit olan en az bir eleman varsa dizi alttan sınırlıdır, sınırlıdır diyoruz. Dizi alttan sınırlı, alt sınırlar içerisindeki, alt sınırlar içerisindeki en büyük değere infimum A N diyoruz. Şimdi peki mesela bak dizinin terimleri bunlar ya, ben size şöyle desem. Mesela bu dizinin bütün terimlerinin, bütün terimlerinin e, daha büyük olduğu herhangi bir eleman söyleyin bana. Eşitliği az sonra kullanacağım. Bu dizinin, bak dizinin bütün terimlerinin daha büyük olduğu herhangi bir eleman söyleyin. Dersin hocam eksi altı olabilir. Doğru, gerçekten bu dizinin bütün terimleri eksi altıdan daha büyüktür. Eksi yedi diyebilirsin, eksi sekiz diyebilirsin. Tamam mı? Peki bir de eşitlik kavramını da kullansam. Desem ki bu dizinin bütün terimleri hangi elemandan büyük ya da eşittir? Eksi beş dersin hocam bak, değil mi? Dizinin bütün terimleri, hatta mesela bak bu diziyi şöyle dizinin terimlerini sayı doğrusu üzerine yerleştirsem şöyle bir şey yapacağım. Bak dikkat edin. Diyeceğim ki burada bir tane eksi beş var. Sonra geldim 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 şurada eksi yedi bölü iki var. Bu aral değerler alındı alındı. Sonra şurada eksi iki bölü üç var. Bu eksi iki bölü üç hiçbir zaman alamıyorum. Sonra buradan devam ettim. üç bölü dört var. iki bölü üç var. üç bölü dört sanki buranın aralığına giriyor zaten değil mi? Evet doğru. Zaten üç bölü dört bu aralığa girdiği için bir daha bunu ayrıca yazmama gerek de kalmamış aslına bakarsanız. Sonra şurada bir tane iki bölü üç diye bir şey var. Değerler alındı alındı alındı. Nereye kadar gitti? İşte buraya kadar, dokuz bölü beşe kadar. Bak dizinin bütün terimleri işte şu aralıkta artı bir de bu değerdir. İşte hocam buraya baktığınızda burada gördüğünüz, şu ekranda gördüğünüz en küçük değer infimumdur. En büyük değer supremumdur. Eğer infimumunuz kümeye aitse buna minimum denir. Gerçekten eksi beş kümeye aittir ya da dizilere aittir. Supremumunuz kümeye aitse buna da maksimum denir. Eğer mesela supremum kümeye ait olmasaydı o zaman maksimumu yoktur diyecektik. Infimum kümeye ait olmasaydı o zaman minimumu yoktur diyecektik. Hocam size var ya neredeyse size neredeyse bütün bir dizi serilerdeki infimum, supremum, maksimum, minimum, limit supremum, limit infimum yorumlarını yaptık. Ve cevabımız her beşte doğrudur. Şunu sonradan eklemiş olduk. beşte doğru olup E şıkkı olacaktır. Yani ne yaptık hocam? Bir soruda gerçekten çok güzel yorumlar yaptık. Bir soru çok yoruma ne yapacağız? Devam edeceğiz. Haydi kendinize iyi bakın bakalım.